Herkese merhabalar. Eslem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlü tatlılardan belki de en kolayı olan, birçok kişi tarafından bilinen bir tatlı tarifi vereceğiz. Kırılmadan, çatlamadan yapamıyorum diyenler, işte bu tarif tam size göre. Tam ölçüleriyle lastik gibi sarabileceğiniz muhteşem bir lezzet olan tatlımız gerçekten de sofralardan yerini hiç kaybetmeyeceğe benziyor. Saray sarması. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Tatlımızın kakaolu muhallebisi için tenceremize bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, bir buçuk su bardağı un, iki yemek kaşığı kakao ekleyip katılaşıp göz göz oluncaya dek sürekli karıştırarak kaynatıyoruz. Bu sırada devamlı karıştırmaya özen gösteriyoruz. Aksi takdirde dibi tutabilir.
Buraya kadar izlemiş olan takipçilerimizden bizleri desteklemek için görüşlerinizi yazmanızı ve ufak bir emoji de olsa yorum atmanızı rica ediyoruz.
Genişçe bir tepsiye tatlımızı kolay sarabilmek için streç film ile kaplıyoruz. Üzerine iki su bardağı Hindistan cevizinin tepsinin tamamını kaplayacak şekilde serpiyoruz. Üzerine hazırlamış olduğumuz muhallebiyi döküp eşit bir şekilde spatula yardımıyla yayıyoruz. Dinlenmesi için bir saat buzdolabında bekletiyoruz. Krem şanti için karıştırma kabına bir paket krem şanti ve bir su bardağı süt döküp çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. Kıvam aldıktan sonra dolapta bir saat bekletiyoruz. Tatlımızı dolaptan alıp üzerine hazırlamış olduğumuz krem şantiyi spatula ile yayıyoruz. Tatlımızı altı eşit parçaya bölecek şekilde uzunlamasına kesiyoruz.
Streç filmden yardım alarak tatlımızı sarıyoruz. Gördüğünüz gibi kırılmadan, çatlamadan tatlımızı sarabiliyoruz. Tam kıvamında oldu. Sizler de tam verdiğimiz ölçülerde yaparsanız aynı şekilde kolaylıkla kırılmadan sarabilirsiniz. Üzerine ise Antep fıstığı ile süslüyoruz. Tatlımız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Pratik tariflerimizden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve yeni video bildirimlerini almak için zili tıklamayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.